Mesela arkadaşın sana bir hediye alsa Yusuf, hediyenin sadece kutusu 5 kilo altın olsa. Şimdi içinden ne çıkmasını beklersin?
Değerli bir şey.
Daha değerli. Yani en azından 5 kilo altından daha değerli. Peki tırnak makası gibi bir şey çıksa, basit bir şey çıksa, yani değil mi? Çok komik olur, saçma olur yani. Şimdi ikinci bir örnek, bu örneğin ne demek olduğuna geçeceğiz. İkinci bir örnekte de mesela seninle çok büyük bir fabrikaya girsek. Böyle kilometrelerce uzunluğunda içinde milyon dolarlık makineler olan bir fabrikayı gezsek, dolaşsak, bitirsek. En son fabrika sahibinin yanına gitsek. Desek ki bu fabrikada siz ne üretiyorsunuz? Hayırlı olsun desek. Adam da bize desek ki burada bir tane bardak üretiyoruz. Şimdi ne oldu? Yine saçma oldu mesela. Şimdi benim vücudum o bahsettiğim fabrika. Bak, tek bir insanın vücudu 97 bin kilometre damar uzunluğumuz var. Dünyayı 2,5 kez dolaşıyor tek bir insanın vücudundaki damar. Şimdi geziyoruz, damarların içinden başladık, organlara doğru geliyoruz. Bak, kalp dediğin şey günde 8 ton kan pompalıyor. 24 saatte kalp 8 ton kan pompalıyor. Milyon dolarlık bir makine. Başka bir makine, böbreğe gittik. Dünyadaki en iyi diyaliz makinesi tek bir insanın böbreği gibi değil. Veya gözümüz 6 gram et parçası en iyi bilgisayardan daha hızlı beyne görüntüyü aktarıyor. En iyi kameradan daha iyi. Kulağımız desek ayrı mükemmel, dilimiz desek ayrı mükemmel. Şimdi benim fabrikamı gezdin, bana soruyorsun şimdi Yusuf, bu fabrika ne iş yapıyor? Ben de bardak diyorum, dünyanın işleri, kırılacak şişeler. Böyle basit işler olmuyor. Veya benim vücudum yine 5 kiloluk bir hediye paketi gibi. Yani 5 kilo altınlık bir hediye paketi gibi. Öyle düşünelim. Dünyanın işleri de o tırnak makası gibi basit işler. Olmuyor yani, oturmuyor. Ahiret için yaratılmış kıymetli şeylerle meşgul olması lazım bu bedenin.